Defne. Ay kuzum ne oldu? Konuşmak istemiyorum ben. Deniz gelince ona söyle istifa ettim. Duydun mu? yaptın? Ya Yeşim bak. Ne bak ya ne bak. Senin saçma sapan huyun yüzünden o kız orada ağlıyor. Ağlıyor mu? Evet. Kendini tuvalete kilitledi ve çıkar. Ya. Defne dışarı çık. Çıkmıyorum ya. Asıl sen çık. Çık dedim Defne. Burası kadınlar tuvaleti bir kere. Çıkana kadar buradayım Defne. Çıkana kadar. O zaman daha çok beklersin Yalın Bey. Ya sen gitsene. Otopark sapıklığından tuvalet sapıklığına mı terfi ettin? Çıkana kadar dedim Defne. Çıkana kadar buradayım. Elbet çıkacak oynatçı bunun o kapıdan. Burnumu ye odun. Ay. Ne kadar daha duracaksın sen orada acaba? Sen bu yaptığın salaklıktan vazgeçip oradan çıkana kadar Mı dedin. Asıl salak sensin be. Nereye? Nereye Damla? Tuvalete Deniz Bey. Aa, giremezsin şimdi. Şey var. Ney ee, var? Toplantı. Toplantı var. Tuvalette toplantı mı var? Hı hı. Evet. Öyle. Ee, sen şimdi yenisin ya. Bilmezsin tabii. Biz böyle ara sıra tuvalete tuvalette toplantılar yaparız yani. Şey için. Gizli toplantılar. Ee kaydedilmemesi için. Yani kamera yok ya. Ondan. Evet. Ondan. Öyle yani. Bakma artık öyle. Nasıl? Deli gibi. Sen beni delirtiyorsun. Sinirlendiriyorsun. Zıvanadan çıkıyorum senin yüzünden. Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi? Ya biliyorsun o kızı deli olduğunu. Niye aldın işe? Ha? Bir de yetmedi tepeme çıkardın. Defne. Hayır bak ben Ne? Ne? Yalın sen ne? Senin samimiyetine inanmıyorum. Duydun mu? Artık ne desem boş. Benim o kıza kızdığımı bile bile işe aldın ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Delireceğim ya. Sen istemiyorsun diye ben neden almayayım kızı? Hı? Sen kimsin ya? Telefonun evde unut. Defne ne oldu? Abi ne oldu? Çıkalım mı buradan? Bak. Ne diyeceğim? Vallahi gidelim mi? Cidden mi? Evet. Çok uzun zaman oldu. Bence tam zamanı. Bence de. gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçilerde kaçacak doğal olarak. and they both sende boş Aşk inadına aşk Her şeye rağmen Herkese rağmen inadına aşk fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.